Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Şimdi bu videonun konusunda daha çok kendime ele alacağım. Hani neler yapıyorum, neler ediyorum, neden videolar gecikiyor, neden bugün yayın yok mesela, o konuya biraz değinmek istiyorum. Videonun başlığından da göreceğiniz gibi arkadaşlar, bilenler de biliyor, benim evim ile işimin arasındaki mesafe oldukça uzun, çok uzun bir mesafeye sahip ve neredeyse yani 3 saatlik bir mesafe var. 2,5-3 saatlik bir mesafeden bahsediyorum. Toplu taşımayla beraber 2,5-3 saatlik bir mesafeden bahsediyorum. Evimle işimin arasında. Hali böyle olunca ister inanın ister inanmayın işte yorulmuyorum ama eve gelirken çok yoruluyorum. O yüzden mesela bugün yayın yapmak istiyordum. Çünkü yarın akşamcıyım. Yarın akşam gideceğim. Bakın saat 9.30 oldu. Ben şu videoyu şu anda 9.30'da çekiyorum ama hani yok yani çıkmıyor. Ne içimden ne bir yayın yapma isteği geliyor ne bir şey geliyor. Şu an sadece bilgisayarda oturup böyle video izlemek, basit basit oyunlar oynamak, hani zaman geçirip dinlenmek istiyorum. Şu an düşünebildiğim tek şey dinlenmek. Bir paylaşım atmıştım biliyorsunuz topluluk sekmesinde. Bir işte hani yapabilirsek bir tanıtım videosu falan filan ayarlayacağım demiştim. Bu tanıtım videosunda ayarlayacağım şey eğer okeylenirse bu evimle işimin arasını 2,5-3 saatten 25-40 dakikaya kadar düşürebilecek bir gelişme olacak ve o gelişmeye şu anda fazla bilgi vermek istemiyorum. O gelişme onaylanırsa kutu açılış videosu yaparım belki, bilmiyorum. Kutuyla mı gelir, başka bir şey mi şekilde mi gelir bilmiyorum. Ama onun videosu yapmak istiyorum. Şu kadarını söyleyeyim size. Az önce de dediğim gibi evimle işimin arası 2,5 saat. Bu şey evimle işimin arasındaki mesafeyi 25-40 dakikaya kadar düşürecek. Hani aslında evi taşımak en mantıklısı ama onun için de şu anda zamanı değil diye düşünüyorum. Kış ayına girdik ne de olsa. Bahar ya da yaz ayına doğru belki olabilir ama şu anda bu pek bir mümkün değil. Bunu paylaşmak istemiştim sizinle. Hani kanal hem boş kalmasın, videosuz kalmasın. Bu arka plana koyduğum uzun yol videosu da tamamen buna ithafen <laughs> konulmuş bir videodur arkadaşlar. Hani beni uzun yola gidip çalışan ve tekrar gelen de çok iyi anlayacaktır. Hani şöyle işte çalışıyorsun ama eve gitme zamanı gelince hani insanda bir mutluluk bir şey olur ya. İnanın o bizde yok. Hani iş bitti eyvah asıl şimdi başlıyoruz diyorum her zaman. Öğlen 3'te bitiriyorum. Sabah mesaisindeyken öğlen 3'te işimi bitiriyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere öğlen 3'te iş yerinden bir çıkıyorum. Hatta tam 3'te değil 2.40 2.50 gibi falan çıkıyoruz işten. Eve bir geliyorum ki saat 5'e 10 var. 10 var. Bakın 5'e 10 var. Saat 5'te evde oluyorum. Arada giden zamanı siz düşünün ve o zaman içerisinde gelip ve yayın ve video yapmaya gayret gösteriyorum. Akşama geçtiğim zaman ise, akşam mesaisinde ise akşam 10'da bırakıyoruz, 3'te başlıyoruz. 10'da bırakıyoruz arkadaşlar. Eve bir geliyorum ki saat 12 oluyor toplu taşımayla beraber. Hani Varın siz düşünün diyebileceğim sadece bu. Varın siz düşünün gerisini, neler yapıyorum, neler çekiyorum bu yol konusuyla ilgili, yol sıkıntısıyla ilgili neler yaşadığımı varın siz düşünün. Dediğim gibi eğer bu durum okeylenirse videonun devamını, içeriğini ve detaylarını sizinle paylaşırım. Kutu açılış videosu da yaparım, tanıtımı da yaparım. Eğer okeylenmezse başka bir yol bulmaya çalışırız. Başka bir şekilde yolumuzu kısaltmaya çalışırız dedikten sonra teşekkür ediyorum. Bugün beni mazur görün, maruzur görün, yorgunum. Maruz görün müydü, mazur görün müydü? Türkçeyi de unuttum. <laughs> Yorgunum, harbiden yorgunum, o kadar yorgunum yani. Sadece bilgisayarda oturacağım, kahvemi içeceğim. Şöyle takılacağım. Sırf bugün hani bunu yapmak istiyorum. Sadece bunu yapmak istiyorum bugün. Bu yüzden kusura bakmayınız. Öpüyorum. Haftaya, yani haftaya demeyeyim de şimdi yarın pazar gideceğim, çalışacağım. Pazartesi de çalışacağım. Pazartesi akşamı yine bir video atarım. Salı günü belki bir yayın yapabiliriz. Salı akşamı belki akşamına doğru bir yayın yapabiliriz. Bakalım duruma göre halledeceğiz. Öpüyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.